BİM Market on altı Eylül iki bin yirmi beş tarihinden itibaren aktüel kataloğunda makyaj, güzellik, gıda ve temizlik ürünlerindeki indirimleri kaçırma. on altı Eylül iki bin yirmi beş orijinal katalog. Maybelline New York kalem ruj iki yüz altmış dokuz lira. Maybelline New York dudak parlatıcısı iki yüz yetmiş dokuz lira. Maybelline New York kapatıcı krem Fit Me iki yüz seksen dokuz lira. Maybelline likit allık iki yüz yetmiş dokuz lira. Maybelline fondöten Fit Me iki yüz seksen dokuz lira. Maybelline göz kalem çeşitleri yüz kırk dokuz lira. Maybelline maskara çeşitleri iki yüz yetmiş dokuz lira. Lazer kesim suba çorap kadın bolero otuz dokuz buçuk lira. Görünmez babet çorap on yedi lira. Dantelli suba çorap kırk iki buçuk lira. Görünmez babet çorap on sekiz lira. Çocuk soket çorap doksan beş lira. Lisanslı çocuk toka çeşitleri altmış dokuz lira. Yoga çorabı kırk sekiz lira. Yoga çorabı kırk sekiz lira. Kalpli bulaşık süngeri yirmi dokuz buçuk lira. Konform boxer çeşitleri elli iki buçuk lira. Ribana atlet çeşitleri elli iki buçuk lira. Ribana kadın atlet çeşitleri elli iki buçuk lira. Bato kadın iç çamaşırı kırk lira. Urban Care şampuan ve saç toniği yüz doksan dokuz lira. Deodorant seksen dokuz lira. Cepli sunum peçete otuz dokuz buçuk lira. Yüzey temizlik havlusu yüz on beş lira. Kağıt havlu yüz yirmi dokuz lira. Tuvalet kağıdı yüz seksen dokuz lira. Bebek bezi kanallı premium iki yüz doksan dokuz lira. Alo sekiz kilogram toz deterjan üç yüz kırk dokuz lira. Domestos beş litre yoğun kıvamlı çamaşır suyu yüz yetmiş dokuz lira. Güldal klasik çamaşır suyu dört litre altmış altı buçuk lira. A B C beş litre çamaşır yumuşatıcısı yüz on dokuz lira. Doğa lavabo aç bin milim kırk beş lira. Doğa Arap sabunu bin milim kırk beş lira. Bulaşık makinesi tablet yüzlü yüz doksan dokuz lira. Bulaşık makinesi temizleyici altmış beş lira. Bulaşık makinesi tuzu bir buçuk kilogram altmış beş lira.
Bulaşık makinesi parlatıcı ve kurutucu dört yüz milim altmış beş lira. Banat diş fırçası kırk dokuz lira. Nutella kakaolu fındık kreması bir kilogram iki yüz altmış beş lira. Haribo Mega Mix karışık yumuşak şeker seksen dokuz lira. Fisko birlik fındık ezmesi üç yüz gram yüz elli dokuz lira. Kakaolu fındık kreması üç yüz elli gram yüz otuz beş lira. Torku tam çikolatam süt kremalı bisküvi üçlü paket elli iki buçuk lira. Süsse çifre, Süsse çifte kavrulmuş petibör on dört buçuk lira. Şeftali aromalı dondurulabilir çikolata altmış dokuz lira. Ülker protein bar otuz dört buçuk lira. Ozma çikolata krema dolgulu bisküvi otuz iki buçuk lira. Ülker Halley onlu otuz dokuz lira. Eti bol sütlü çikolata kırk dokuz lira. Eti puf beş lira. Osmaneli ayva lokumu seksen dokuz lira. Tariş küp kesik kuru incir kırk dokuz lira. Tayaş damla çilek aromalı ekşili yumuşak şeker elli beş lira. Simbat siirt fıstığı iki yüz elli lira. Karışık meyveli içecek çeşitleri dokuz lira yetmiş beş kuruş. Dimes Cool Lime çeşitleri otuz dokuz buçuk lira. Züber buzlu çay çeşitleri iki yüz elli milim otuz sekiz lira. Kafe Crown çözülebilir kahve gold yüz on dokuz lira. Kafe Crown çözülebilir kahve klasik yüz beş lira. Zühre Ana karadut özü altı yüz yetmiş gram yüz seksen beş lira. Sek bir litre yağlı süt yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Bonfilet dana kıyma bin gram dört yüz yetmiş beş lira. İkbal dana kangal sucuk üç yüz gram iki yüz otuz dokuz lira. Banvit piliç bandırma köfte bin gram yüz on beş lira. Aytaç piliç jülyen sosis beş yüz gram altmış dokuz lira. Namet hindi fıstıklı salam yirmi yedi lira elli kuruş. Bonfilet dana döner iki yüz elli gram yüz otuz dokuz lira. Yelken tam yağlı olgunlaştırılmış klasik inek peyniri altı yüz gram yüz altmış dokuz lira. Murat Bey yarım yağlı taze lor peyniri beş yüz gram kırk dokuz lira. Aknaz yarım yağlı toz peyniri bin beş yüz gram iki yüz seksen dokuz lira. Aknaz yarım yağlı dilimli toz peyniri bin gram iki yüz on dokuz lira. İçim yarım yağlı beyaz peynir bin gram yüz altmış dokuz lira. İçim yağlı yoğurt üç kilogram yüz yirmi dokuz lira. Dost yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz altmış dokuz lira. İçim ayran iki litre altmış beş lira. Sek ayran iki yüz milim altı lira yetmiş beş kuruş. Süt çeşitleri Yörükoğlu sekiz lira yetmiş beş kuruş.
Pesto soslu Napolitan pizza seksen dokuz buçuk lira. Ekmekçik mini baget ekmek kırk beş lira. İçim Aronya karadut kefir iki yüz elli milim yirmi iki buçuk lira. Danone kırmızı meyve parçalı yoğurt yirmi altı buçuk lira. BİM Marketler orijinal kataloğunu bizimle birlikte incelediğiniz için teşekkür ederiz. Katalog Kafası kanalına abone olmayı unutmayın.